Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yolculuğumuz tatilimizin kaçıncı günü bugün? Beşinci günü. Beşinci gününde de bugünkü yolculuğumuz Dipkarpaz tarafına. Dipkarpaz'ın birçok özellikleri var. Sahili, denizi, kumsalı çok temiz ve çok düzgün. Karette karetteların olduğu bölge. Artı bir de eşeklerin olduğu yer miydi? <laughs> Çok bilmiyorum ama gidince göreceğiz. Ee, bugün de bir o tarafa gidelim. Kıbrıs'ın bir diğer ucu diye adlandırılır. Yaklaşık bizim evimizden iki saat bir mesafe. Ama olsun, gezerek gitmek çok keyifli oluyor. E, pilotumuz da bu konuda gayet başarılı. Çocuklar, nasıl geçiyor yolculuk?
Çok güzel.
Memnun musunuz? Arel?
Evet.
Gezmek güzel mi oğlum? Denize gitmek. Evet. Eylül, sen memnun musun halinden kızım?
Memnunum çok.
Hadi bakalım. Gezi. Ayfilom Beach'e geldik şimdi. Karpaz'da. Şu şekilde bir doğa harikası resmen. Gelip görülmesi gereken en güzel yerlerden bir plaj. Müthiş bir yer. Ama bayağı zorlu ve yorucu bir yolculuktu. İki saat yolu çekmek isteyen varsa buyursun gelsin ama değer mi? Evet, değer böyle bir yere gerçekten. Çok güzel. Suyun berraklığı. Tertemiz.